Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta elmas hilesi yapacağız. Yani aslında elmas hilesi sayılmaz. Yani şöyle, Brawl Stars'ın resmi internet sitesinde e, otuz dokuz seksen yediye I D'nizi, Brawl Stars ve I D'nizi yazarsanız size üç yüz altmış taş veriliyor. Ama bu ilk on bin kişiye geçerli. Öncelikle Brawl Stars'a girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otuz yedi elmasımız var. Şimdi arkadaşlar mesajlar kısmına giriyoruz. Sohbet başlasın diyoruz. Ve otuz dokuz seksen yedi. Evet buna Evet buna Brawl Stars yazıyoruz ve altında I D'mizi yazıyoruz. Evet arkadaşlar, e, şu anda yazdım. I D'mi yazdım ve bunu gönderiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mesajımızı gönderdik şu anda ve oyuna giriyoruz. Evet, internet çöp. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda hesabımızda üç yüz doksan yedi taş var.